Kur'an-ı Kerim hiçbir şeyi salt hukuk konusu olarak almıyor. Yani tatsız tuzsuz, yavan, sadece buyuran, yapınız ediniz değil. Talak konusu dedim hep e, sıkıntılı konulardan bahseder. E, efendime söyleyeyim. Ama mesela der ki eşinizle bir artık bir arada duramamanın eşiğine geldiniz. Bu kaçınılmaz oldu. E, boşanacaksınız. Eğer boşanmayı karar verdiyseniz geçmişte o kadıncağıza çuval dolusu mehir vermiş olsanız bile bir tek kuruşunu geri almayınız. Dikkat edin, bugün toplumda iyi kötü bir hayat süren ama bir şekilde boşanmanın eşiğine gelip boşanan eşler sanki hiçbir gün geçirmemişler gibi mahkeme süresinden sonra birbirlerinin ocağını söndürmeye yemin edercesine tutum ve tavırlar sergilenir. Gerçekten korkunç bir düşmanlık oluşur o boşanma aşamasından sonra. Herkes ailesinin yerine gider, o mevziden müthiş bir düşmanlık üretirler. Oysa ayet فَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Evet, evet. Siz yıllarca aynı yastığa baş koydunuz, yıllarca mahremiyetleri paylaştınız. O birlikte geçirilen günlerin hatırına der. Üstüne üstlük bir de misak-ı galize imza attınız, söz verdiniz, taahhütte bulundunuz. Bu taahhütler nedir? Fedakarlıktır, diğergamlıktır, alçak gönüllü. Dolayısıyla bu ayetleri topladığınız zaman Kur'an-ı Kerim'deki hukuk bizim bugün kullandığımız hukuktan çok daha fazla bir şeydir. Her şeyden önce insanidir, vicdanidir ve tabu ciğere atıf eder. Bu Kur'an-ı Kerim'de hukuki ayetlerin sonunda işte İnnallaha bima ta'melune habir veya basir gibi ifadeler görür, yaptık ettiklerinizi. Bizde bunlar maalesef nakarat cümlesi gibi algılanır. Veyahut seci, uyak, fasıla gibi değerlendirilir. O üst taraftaki o resmi hukuk kodları enine boyuna tartışılır. Son cümle geçiştirilir. Aslında bence çarpıcı yer tam orasıdır. Evet, siz her şeyi kitabına, hukuki prosedüre uydurabilirsiniz. Ama uydurduğunuzdan öte neyi nasıl yaptığınızın da hesabını vicdanınıza sorun. Zira ne yaptığınızı ben görüyorum. Buraya biz pek dikkat çekmiyoruz.